Yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bayram. Bayramınız kutlu olsun.
Ve yepyeni bir bayramdan merhaba.
<laughs> Evet, bu bayram Adana'dayız. Daha doğrusu şöyle, Adana'dayız diyorum ama şu anda Adana'dayız. Gideceğimiz, evet, 3 farklı durağımız, 3 farklı lokasyonumuz var, öyle söyleyeyim.
Omuz var evet.
İlk olarak Tarsus'a gidiyoruz. Oradan Mersin'e yazlığa gidiyoruz. Oradan da tekrar Tarsus'a dönüp Tarsus'ta Çamlıyayla'ya geçiyoruz. Evet, bu bayram böyle. Tatil planı yapmadık. Kurban Bayramı olduğu için böyle burada olmak istedik. Ay, hava inanılmaz sıcak.
Fazlasıyla.
Biz şimdi ne yapıyoruz? İlk olarak Esas AVM'ye gidiyoruz. Orada ben bir fotoğraf çekileceğim. Bir de bakacağımız birkaç bir şey var. Benim doğum günüm yaklaşıyor. Hatta böyle 3 gün falan kaldı. Ege bana hediye alacak. <laughs> Ona bakacağız. Bugün alır mıyız bilmiyorum ama belki Mersin'den falan da alabiliriz aşkım, forum dönüşü. Ay, forum dönüşü diyorum yalnız, kafaya nasıl kodladıysam Mersin dönüşü foruma uğrarız.
Bakarız.
Oradan da bakabiliriz. Ama gitmişken bir hemen girip bakabiliriz aslında.
Olur bakarız.
Öyle yani Esas'a geçiyoruz. Orada açacağım zaten yine kamerayı. Bakarsak bir şeyler, bir fotoğraf falan çekilirim. Oradan da Tarsus'a geçeceğiz. Böyle günün planı bu. Sonra da yazlık.
Yükledik arabaya.
Ay evet, arka eşya dolu bakın.
Her taraf eşya dolu şu anda.
Full eşya. Şimdi biz Vakko'ya geldik. Ben uzun zamandır şu manu çantalardan almayı planlıyordum. Ama şu anda aşırı kararsız kaldım. Şöyle bakıyorum hangisini alsam diye, size durun göstereceğim. Gerçi muhtemelen ben almış olacağım bunu çektiğim zaman ama bakın bir böyle siyah. Deri bu bu arada. Şöyle bir siyah var. Bir de şöyle parlak deri bir bordo gibi, böyle kiremit rengi gibi. Yani bunu aslında hiç düşünmüyordum böyle bir şey. Bu renk hiç aklımda yoktu ama şu anda böyle bir yükseldim buna da. Çok tatlı duruyor. Her şeyle olmayabilir ama şu an aslında üstümdekilerle bile oldu. Bilemedim yani. Aşırı kararsız kaldım. Siyahta karar kıldım. Çünkü her zaman kullanılır. Modası asla geçmez. Ve ben daha böyle düz, sabit ana renkler kullandığım için o yüzden bunu alacağım sanırım.
Kesinlikle kiremit değil. Siyah doğru tercih.
Doğru tercih.
Bence.
<laughs> Bence de.
Teşekkürler.
Nereye gidiyoruz aşkım? Tarsus'a mı önce?
Tarsus'a gidelim önce.
Tamam. Kahve içiyoruz. <laughs> Vakko'nun bu çikolatalarına bayılıyorum. Değil mi?
%90. Ben görünmüyorumdur.
Olsun.
Şuraya kadar. Bak şimdi boyum hizası.
Öyle mi?
<laughs> Ama sen belki yüzümün yarısı görünüyordur.
Bence iyi yaptım siyah. Şu an alışveriş sonrası kritik, en sevdiğim şeydir.
Bence. Yok gerçekten ben siyahtan yanaydım zaten. Siyah mantıklı.
Olur.
Bu arada size giydiklerimi göstermedim ben. Bakın şöyle bir takım giydim. Bu takımı bizim orada bir butik var. Oradan aldım. Çok güzeldi gerçekten. Böyle kumaşı falan çok güzel. Şimdi biz Tarsus'tan çıktık.
Enişte çok tokuz vallahi ya. Vallahi teşekkür ederiz.
Bayağı bir böyle 1-1,5 saat kadar sürdü yolculuğumuz.
Tarsus'ta mı yediniz?
Tarsus'ta yedik.
Mersin'e geldik yazla. İlk durağımız Ayşe teyzeler.
Tarsus'ta
Buraya birkaç bir şey bırakacaktık. Bir de bayramlaşalım dedik. Şimdi oturuyoruz böyle kahve falan içeceğiz. Bayramlaştık. Ayşe teyzenin yazlığındayız. <laughs> Ay evet, herkese mutlu bayramlar.
Merhabalar, iyi bayramlar.
Atilla enişte.
İyi bayramlar. Herkesin bayramını kutluyorum.
<laughs> Ay <laughs> teşekkür ediyordur takipçilerim de izlerken eminim.
Babalar gününde. Evet.
ben bayramlaştım artık.
Ege de burada. Evet, Ege bayramlaştı. Şimdi ilk durağımız burası. Ayşe teyzelerdeyiz. Bura bu arada o kadar güzel ki yani hava çok iyi burada. Adana inanılmaz sıcak ama Mersin yazlık tarafı çok iyi. Şu an böyle hiç yani nem falan bile çok yok. Hani sinek, evet doğru, sinek hiç
Sinek de yok burada.
En önemlisi ya.
yok. O çok en önemlisi yazlık yerde. Belemir abla da kahve yaptı bize. Aynen. Pardon. Şöyle kahvelerimizi de alacağız. Ay ben Uğur Böcekli'yi alayım. Yepyeni bir günden herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir özet geçeceğim. 2 gündür vlogu açamıyorum. Açamadım. Böyle birkaç sefer aslında açtım ama hep yarım yamalak kaldı. Yazlıktaydık biliyorsunuz. 2 gece kaldık. Çok güzel geçti ama ben böyle evde biraz kalabalık olunca çocuklar falan, Ege'nin yeğenleri vardı. Onlarla böyle oyun oyna, işte bir de bebek var Artun daha 3 aylık. Onu tut falan filan derken böyle hiç yani kamerayı elime alacak bir zaman olmadı. Ev kalabalık olunca biliyorsunuz böyle yayla yazlık çok fazla telefonla uğraşamıyorsunuz. 2 gündür hiç kamerayı, vlogu açmadım size. Şimdi böyle arabaya bindik. Yayla yoluna çıktık. Şimdi de anneannemlerin oraya geçeceğiz yaylaya. Kamerayı alayım dedim. Bugünü vloglamaya çalışacağım. Yolda bir mola verdik. Küçük bir mola. Sıkma ayran yapacağız. Buranın ayranı bayağı meşhur. Çamlıyayla'ya çıkıyoruz bu arada. Oturduk şimdi küçük bir mola verelim dedik. Çünkü böyle yazlıktan döndüğümüz için yazlıkla buranın arası yaklaşık bir 2 saat var.
Yaklaşık olarak.
Evet, yaklaşık olarak 2 saat sürüyor. Dur, kameram titriyor. Burası akşam, yani gündüz yine kuru bir sıcak oluyor yayla olsa bile ama akşama doğru hava bayağı serinliyor. Sen içtin mi burada daha önce ayran?
Yok.
Hiç içmedim.
Ama ben bir ayran fanatiği olduğum için.
Teşekkür ederiz. Bakın böyle bol köpüklü yayık ayranı mı oluyordu bu?
Elinize sağlık.
Değil mi? Yayık ayranı deniyor buna. <laughs> Ege hemen. Şu an muzlu süt içiyor gibi göründün ama.
Güzel. Tuzlu bir ayran.
Güzel değil mi? Bayağı güzel, meşhur yani buranın ayranı. Yayla ayranı. Of çok güzel. Aşırı güzel hatta.
Sıkmalarımız da geldi. Ben peynirli söyledim. Peynirli soğanlı, Ege patatesli ve neli söyledin?
Patates kaşar.
Patates kaşar.
Bölüşelim.
Evet, konum bildiriyorum herkese yayladan <laughs> selamlar.
Şu an mangal başındayız.
Mangal başında değiliz henüz. Ciğer şişliyoruz. Biz yaylaya geldik arkadaşlar. Şimdi de ciğer şişliyoruz. Hemen işe koyulduk. Bakın. Vlogu da açayım, sizi güncelleyeyim istedim. Çünkü hiç açamıyorum kamerayı. Bakın mesela şu ellerle tripodu koyamazdım yani. Ama neyse ki Diloş burada, kuzenim.
Merhaba.
Kızlar burada olunca vlog işlerime <laughs> sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Mangal başındayız. Şöyle biberler közlendi. Ege şef.
Buyurun.
Şef mi denir? Ne denir mangal başındakine?
Şu an şef mef yok.
<laughs> Anneannem duramıyor.
Evet.
Beni de çek kızım.
Aman dur anneanne.
Çekeyim anneannem. <laughs>
Günaydın. Doğum günün kutlu olsun.
Ay evet, bugün doğum günüm. <laughs> Tipim peki, şu tipim.
Şu an uyanamadık ya resmen.
Evet. Kahvaltı hazırlıyoruz şimdi. Şöyle yumurtaların birazını haşlayacağız, birazını da tereyağda kıracağız. Yumurtalar da köy yumurtası bakın bu arada. Yaylada olunca tabii her şey organik, doğal.
Akşamleyin.
Şöyle anneannem de ekmekleri ısıtıyor. Günaydın.
Günaydın aşkım.
Şöyle bol tereyağlı olsun.
Çok güzel oldu.
Aynen. Ben tuz atacağım. Evet, soframız hazır. Şöyle güzel bir kahvaltı yapacağız.
Kahvaltımızı yaptık ve yola çıktık.
Sana buradan direkt aşağı gidemez misin böyle?
Yolu bulmaya çalışıyoruz.
Deneyeceğim şimdi.
Şöyle kahve içmeye bir kafeye gideceğiz.
Ben yürüyüp gelin bakayım istiyorsanız yol var mı?
Orayı
Gözlem canım benim.
Yol var mı diye bakayım istiyorsanız ha.
O kafeyi arıyoruz şu anda ama navigasyon bizi yanılttı.
Yok.
Çıkmaz bir sokağa geldik. Böyle yokuş yukarı. Full böyle yerler taşlı falan. O yüzden biraz yani bakın yol şöyle. Az önce çıkmaz yola girdik. Şimdi gidiyoruz bakalım. Navigasyon umarım bizi yanıltmaz.
Aslında doğru gösteriyor şu anda benim navigasyonum.
Ama bakın ya şu ağaçlara. Çam ağaçları.
Var yol Ege, bak oraya da gidiyor.
Evet, yol çok güzel. Birazcık. Sonunda vardık. Yolları <laughs> bulduk. Yollar bayağı karışıktı. Evet, o manzara çok güzel.
Evet anneciğim, otururuz oraya, merak etme.
Kalkar şimdi bir kuşum. Şimdi geldik, karsambaç içeceğiz. Yayla'nın karsambaçı meşhurdur. Manzara da bu arada çok güzel. Çok burada sıcak ama değil mi?
Senin manzaran ben miyim?
Öyle gibi oldu.
Az şurup yok.
Karsambaçlarımız geldi.
Bu çok şekerli olmuş.
Ege kendine bici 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 değil mi aşkım?
Bunu yeniden yaptırırız.
Bici bici söyledi.
Ben bici bici yiyorum ya.
Aynen.
Bakın şöyle bir manzara. Bayağı güzel.
Şer. He?
Üstüme döktüm sandım, dökmemişim. Bayağı eridi yalnız şu an.
Benimkinden de gel. Gel gel, ben bitiremem.
Güle güle. Üstüne damlamasın ama.
Biz dün nerede bici bici yedik?
Yazlıkta.
Ha, yazlıkta mıydı o? Bir dakika dur.
Ha.
Ege de hemen alma peşinde. Güzel. Ama yazlıktaki daha farklıydı.
Sen biraz daha. O gerçek bici biciydi. O göz suyuyla yapılıyor.
Vardır ya. Vardır değil mi? En son Karsambaççı'daydık sizinle. Bilin bakalım şu an neredeyiz? <laughs> Komik oldu bence ya. En son yaylada Karsambaççı'da olup şu an Marina'da olmak. Şimdi de Mersin Marina'dayız. Ne alaka diyecek olursanız bu arada gün devam ediyor. Yani aynı gündeyiz arkadaşlar. Yaylada biz Karsambaç sonrası anneanneme geçtik falan, böyle biraz erik topladık, meyve topladık. Sonra da yola çıktık. Zaten bugün dönecektik. Normalde de Adana'ya gidecektik ama bir karar değişikliğiyle Marina'ya döndük. Şöyle kuzenim Gözde'yi, Gözde annesiyle değil bizle döndü. Onu Tarsus'a bırakıyorduk. Sonra dedik ki Marina'ya mı gitsek? Bu arada annemler de buradaymış. Öyle olunca böyle bir anda kendimizi burada bulduk. Bu arada bugün benim doğum günüm. Onu da söyleyeyim. İyi ki doğdum.
İyi ki doğdun Aslı.
Doğdun.
<laughs> Ege, Dilay ve Gözde böyle hep birlikteyiz. Annem, babam, abim de marinadaymış. Tesadüf gibi oldu aslında. Onlarla da oturacağız şimdi. Öyle yani ani bir plan değişikliğiyle buraya geldik. Biz böyle şehir şehir <laughs> geziyoruz. Sallayın. Geldik şimdi marinaya. İlk önce Vovo'ya oturduk. Şimdi de Şef Meze'ye geldik. Burada yemek yiyeceğiz. Kamerayı yeni açabiliyorum size. Ay, o kadar sıcak ki hava, yandım şu anda arkadaşlar. Şef Meze'deyiz. Şimdi bir meze falan seçeceğiz.
O avokado enginar galiba.
Bu sanırım avokado enginar dolmasıymış.
Başka yerde olmayanları. Ali Cabbar. Orada Kibariye var. Kabak çekirdeği ve kornişon üçü.
Bu mu? Avokado dolmasından.
Herkese bir adet vereyim. O adet çünkü.
Yok. Yok, çok olur.
4 tane gönderiyorum o zaman.
Olur.
Servise.
Onu deneyebiliriz. Sarma dolma koyduk zaten.
Kalamar karides de söyledim.
Tamam.
4 tane avokado.
Meze seçiciler. Bu arada bugün neler giydiğimi size göstermedim. Yani ben bunları bayramlık olarak düşündüm. O yüzden tekrar bunları giydim. Yaylada kıyafetlerimin hepsi kırışmış. Aslında farklı bir şey getirmiştim ama o getirdiklerim aşırı kırışınca tekrar buna döndüm. Olsun. Şimdi şöyle soframızı göstermek istiyorum. Oturduk bu arada. Şöyle bir gevurdağ salatası geldi. Süzme yoğurt, havuç tarator, vişneli yaprak sarması. Şurada enginar ve avokado dolması. Bu ne? Bu kuru
Kuru domates.
domates. Kuru domates.
İyi, iyi. Bu levrek marin.
Levrek marin. Şurada kaya koruğu.
Kaya koruğu.
Şöyle bir de kalamar geldi. Bir de şöyle karides tava. Herkes el sallasın. Abim, Ege, kızlar, annem, babam, ablamlar.
Yepyeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Hazırlandık, dışarı çıkıyoruz. Ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz hemen anlatıyorum. Bugün benim doğum günüm. Aslında bugün değil. Şöyle 2-3 gün geçti. 3 gün mü geçti? Kaç gün geçti aşkım?
Bugün 5. günü.
Yok ya, 19, 20, 21, 22.
Yok ya, bir dakika, ne 5'i?
3 gün geçmiş.
<laughs> 3. günü.
Bugün doğum günümü kutlayacağız. Ege ile baş başa kutlayacağız. Genelde böyle kalabalık organizasyonlar yapıyorduk ama bu sefer baş başa kutlayalım dedik. Şimdi pastamı almaya gidiyoruz.
Evet.
<laughs> Biraz sürprizi kaçtı aslında. Çünkü baş başa kutlayınca pastamı birlikte almak durumunda kaldık.
Yani ya pastayı göndertecekler. Ama bayram dolayısıyla servis yapmıyorlarmış şu anda.
Evet, yapacak bir şey yok, olsun.
Evet.
İşte şimdi pastayı almaya gidiyoruz. Pastamı alıp doğum günümü kutlayacağımız yere geçeceğiz. Çok güzel bir yere gidiyoruz bu arada. Bence siz de seversiniz. Evet, Bosnalı Otel'e geldik şimdi arkadaşlar. Ayna buldum. Çok güzel bir ayna. Size hemen ne giydiğimi de göstereyim istedim buradayken hazır. Bu takımı giydim. Hem buranın havasına uygun hem yaz için gayet uygun, rahat bir şey. Bunu çok daha önceden almıştım. Birkaç sefer daha giymiştim ama ne zamandır giymiyordum. Yani bu sene hiç giymedim. O yüzden bunu giymek istedim. Şöyle saçımı falan fönlettim. Hafif bir makyaj yaptım ve geldik buraya. Şimdi size burayı vloglayacağım çünkü çok güzel, müthiş bir yer. Böyle tam benlik bir yer, size öyle söyleyeyim. Çok fazla nostaljik parçalar, eşyalar, aksesuarlar var her yerde. Birazcık burada Ege ile vakit geçireceğiz çünkü burası bakın klimalı. Biraz burada vakit geçirdikten sonra yukarı terasa çıkacağız. Orada çok güzel. Hem manzarası çok güzel hem orası da serin, yani sıcak değil. Teşekkür ederiz.
Afiyetler olsun.
Şimdi şöyle bir şarküteri tabağı söyledik. Bir kadeh de beyaz şarap söyledik.
Bir çift beyaz şarap söyledik.
Ne söyledik?
Bir çift beyaz şarap söyledik.
<laughs> Bu arada şarküteri tabağı tam benlik. Kurutulmuş etler. Çiğ kuru yemişler. Ben çok çok severim çiğ kuru yemiş. Elma, yeşil elma da çok severim. Aşırı severim hatta.
Olmazsa olmazı.
Başka neler var? Peynirler var. Şurada isli peynir var. Tabağıma aldım ben. İsli peynir şarapla çok güzel oluyor. Ama Ege çeşit olarak biraz az buldu. <laughs> Ama olsun.
Ben çeşit olarak az buldum yani.
Lezzeti güzel. Biraz daha çeşitlendirilebilir. Güzel.
Taze yani.
Neydi? O şey ne?
Boş ver.
Boş doldurmaca oynatma bana.
<laughs> Arkadaşlar siz Ege'nin yüzünü görmediniz. Belki şu an ben de görünmüyor olabilirim ama kocişkom 3 gündür şantiyelerde kıpkırmızı bir halde geziyor. Yani öyle böyle bir kırmızılık değil.
Yani
Gerçi az önce gösterdim sanırım.
belli olmaması için kırmızı tişörtle geziyorum. Öyle.
Kamufle ediyor biraz. Aşkım şöyle yapalım. Birini sen üfle, birini ben.
Tamam.
Hadi o zaman. Diğerini de ben üfle.
Ben buradan üfledim, merak etme. <laughs> Yapıyor.
Dur ya. Tamam, bir daha yakmayacağım. 1, 2, 3. Bir yardım ettim sana. Yemeğe kıyamayabilir <laughs> şu anda. Küçük bir değişiklik yaptık ve teras katına çıktık. Çikolatalı değil mi aşkım için?
Evet.
Şöyle de yapayım.
Kurdelesi takıldı.
Tamam. Size burayı da vloglamak istiyorum. Bayağı güzel burası da. Ayağa kalkacağım. Biz burada oturduk. Bu köşe bence bayağı güzel. Özellikle şuradaki lambadere bayıldım. O kadar güzel bir hava veriyor ki mekana. Karşıda da şöyle size birazcık Adana turu yapalım. Karanlıkta ne kadar olur bilmiyorum ama Hilton Otel var. Şurada Sheraton var. Şurada... Aşkım bu caminin adı neydi?
Merkez cami.
Şurada Merkez Cami var. Keyifli bir yer yani.
Ama neden Taşköprü'yü göstermedim?
Gelirseniz tavsiye ederim. Aa, Taşköprü'yü göstermedim. Bakın şurası da Taşköprü. Tam şurası.
Adana'nın asıl simgesi.
Aynen, Adana'nın asıl simgesi. Mutlaka duymuşsunuzdur.